Heh, bir karar verdin he mi? Böyle kalktın çünkü masadan. Senin bir karar vermiş olman lazım yani.
Yani benim bu durumu bu kadar çok düşünüyor olmam çok saçma. Çünkü yani ben bu kızla evlenmeyi istemedim mi? İstedim. O zaman bir hafta içinde evlenmekte tereddüt etmemem lazım. Değil mi? Yani aslında mantık olarak baktığında...
Bakma işte. Mantık olarak bakma Mazharcan birader.
Anlamadım.
Ya sen bu işi 3 gündür mantıkla çözmeye çalışıyorsun ama olmuyor işte. Bazen mantık hayatı çözmeye yetmiyor. Anlatabiliyor muyum?
Tamam, çok haklısın abi. Tamam. Yani çok saçma bir şekilde mantıksız bir durumun ortasında kaldım ki ben. Ya ben arkadaşım için her türlü fedakarlığı yaparım. Ama evlenmek ne be abi ya?
Yani Ömercan biraderlerimin borcunu üstlenmek tamam takdire şayan bir davranış ama yani evlenilmez hakikaten ha. Değil mi?
Ya o zaman seneye de evlenilmez abi. Şimdi evlenmeyen seneye niye evlensin ki? Seneye ne değişecek? Üf, ya ben niye şimdi evlenmek istemiyorum ya?
İşte bunlar hep mantık bak. Bunlar hep mantık. Sen bir hava al. Mazharcan, bir hava al rahatla sen. Değil mi?
Ya benim sürem çok daraldı ya, ben o yüzden böyle şey oluyorum yani. Ben şey yapıyorum.
Hava hava.
Kazandığın serveti hayır işlerine yatırmaya falan mı karar verdin? <laughs> Öyle bir şey mi yaptın? Güzel, çok güzel. Ama Ömer'i biliyorsun. Yani hayatta kabul etmez. Ya ne garip adamsın ya sen. Ekonomi muhabirleri falan biliyorlar mı acaba senin şu durumunu? Servet sahibi eski borsacı, yeni çaycı. Ne güzel haber.
Sen yaptın bunu, pişirdin yüzüğümü, kek yaptın yüzümden kek.
Ya ben niye yüzük pişireyim ya? Allah Allah! Benim yüzük umurumda mı sanıyorsun? Ne sanıyorsun sen? Sen asıl dışarıda kim kimi pişiriyor onu bil. <clears throat>
Ne demek bu ya? Ne diyorsun sen?
Mazhar'ı pişiriyorlar. Sonra da afiyetle yiyecek. Gerçi sen yüzüğünü daha mukayyet olamıyorsun ki. Hayret bir şey. Öne doğru saat bir yönünde giriş kapısına doğru koşarsan yakalayabilirsin. Böyle zayıf, uzun boylu, kumral, kısa saçlı bir kızlaydı Mazhar. Kekler şey yiyor. Arkadaşlar herkesin küpesi, kolyesi, yüzüğü yerinde mi? Benim yerinde.
Mazhar.
Ya Mazhar.
Sevinç ne oldu?
Reyhan yüzüğümü pişirdi.
Ne yaptı, ne yaptı?
Ya yüzüğümü diyorum pişirdi. Kenara koymuştum, aldı onu hamura attı, sonra da fırına verdi. Ya kötü bir insan o ya. Kötü, bilerek yaptı.
Ya yanlışlıkla olmuştur, bilerek yapmamıştır.
Ya nasıl yanlışlıkla oldu ya? Hani bu da yetmiyormuş gibi sonra ödümü koparmak için seni de pişirdiklerini söyledi.
Ne söyledi?
Seni pişiriyorlarmış. Böyle uzun boylu, kısa saçlı, ince yapılı bir kız seni pişiriyormuş. Ya ne demek bu Mazhar? Önce düğünü erteliyorsun, şimdi de bu.
Ya yok bir şey Sevinç. Öf.